Minişler Gizli Dünya. Bugün ablamı korkutma günü. Ay, yaşasın. Her cuma bu işlemi yapmam gerek. Ah. Hmm, şu tacı giyeyim. Ah. Bu, bu kadar giyinme of olmuyor. Ah. Ah. Abla, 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 abla. Of kardeşim ya, ne oluyor ya? Of of ya. Aa, ne oluyorsun? Abla, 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 abla. Ne oldu? Bugün seni korkutma günü. Ne? Anlamadım. Bugün beni korkutma günü mü? Ay, söylemeseydim keşke. Bugün nasıl beni korkutma günü oluyormuş şöyle? Bugün seni korkutma günü yaptım. O zaman bugün seni gıdıklama günü. Ne? Aa! Gel buraya. Gıdı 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 gıdı. Yapma. Yapma. Çok gıdıklanıyorum. Gıdı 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 gıdı. Tamam yeter. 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 Yeter, çok gıdıklandım. Bir de bir de çok gıdıklandım. Ben anne, bab anne ve babama günaydın diyeceğim ve kahvaltıyı hazırlamalarını söyleyeceğim. Tamam hadi git, ben de giyineceğim falan. Hadi. Of tamam. Olarak buradan kolyemi, en iyi, en güzel kolyemi takacağım. Yani gizli kolyemi, gizli dünyamın kolyemi, kolyesini takacağım. Ama bunu kimse bilmemeli. Yoksa çok kötü olur. Hmm, neler taksam acaba? Hmm, tamam. Giyindim. Şimdi de vücut vücut bakımıma geçeceğim. Hmm, orada da şurada. Ah. Onu da şurada. Saçımı tarayayım. Şunu çıkarayım önce. Ay.
Tamam. Bunu taradım. Şimdi diplerini keseyim saçımın. Tamam, bu da oldu. Ve son olarak nasıl oldum? Ait olmuşum. Olağanüstü. Ama bunu giyelim. Öyle bakalım kendimize. Bu sefer daha olağanüstü olmuşum. Çok güzel. Ay. Ve şimdi annemin ve babamın ve kardeşimin yanına gideyim. Baba, günaydın. Günaydın kızım. Günaydın anne. Günaydın kızım. Sana da küçük kardeşim. Değil de yani böyle nasıl desem unuttum. Anneciğim al, al dergini. Teşekkür ederim. Anne ya ben sana yemeği hazırla dedim. Neden hazırlamıyorsun hala? Çok acıktık değil mi? Evet çok acıktık anneciğim. Evet neden hazırlamıyorsun? Ay kızım unuttum. Hemen hazırlayayım. Ben hemen geliyorum. Siz de orada ne yapın bilmiyorum. Dergilere bakın. Babanızla oynayın, bir şey yapın. Tamam anne, ben de dergilere bakacağım ama o zaman. Çabuk yemeği hazırla anneciğim. Ben bir yere gideceğim de. Nereye? E, her cuma böyle yerlere gidiyorsun. Beni bırakıp her cuma gidiyorsun. Çok geç geliyorsun. Ama e, her gün aslında gidiyorsun ama e, geç gelmiyorsun yani. Cuma günü sadece geç geliyorsun. Ben bir yere gidiyorum. Arkadaşlarımla buluşuyorum. Yalan. Şaka. Tamam. Nereye gidiyorsun o zaman? Her gün buluşmaz. Sadece sen cumartesi ve pazar gitmiyorsun. Ya, uf. İstemiyorum söylemek ya, sıkıldım. Uf, neden böylesin ya? Böyleyim ya, böyleyim işte, böyleyim. Söylemek istemiyorum. Tamam söyleme. Baba.
Şunu alayım ve paz, pa, e, bir şey hazırlayayım. Patates hazırlayayım. Ah. Ah. Şöyle. Hmm. Şöyle. Hmm. Tamam. Şurayı hmm, şey yapayım. Çevireyim. Tamam. Şimdi ne yapsam? Bir turta mı hazırlasam? Yok. Bir şey ısıtacağım. Hmm, sosis, sosis ısıtayım. Buzluktan çıkarayım. Bir de salata hazır. Küçük bir salatalık. Yani taze soğan buzluktan alayım bunları. Buradan. Taze soğan. Ve e, sosis. Hemen kapatayım. Patatesim hazır. Şimdi bunu koyayım şöyle tencerenin içine. Ay, açtım. Böyle koyayım. Kapatayım şöyle tencerenin şeyinde ve bir şey olmaz. Yağlarını ben yakayım yağlarını. Piş, piş. Tamam. Biraz daha açayım. Sosis daha buzluktan çıktığı için çok sert. Şöyle koyayım. Ve şu taze soğanı da koyayım. Kahvaltıda yemeği çok seviyorlar nedense. Ben sevmiyorum hiç ya. Tamam. Ve biraz dursun. Ah. Tamam. Bunu da koy. Şöyle dursun ve çay da hazır olacak. Şöyle. Bunu da koyayım şuraya. Tabağa koyayım. Şöyle tabağa koyayım ben de. Ah. Tamam, koydum.
Ve bunu da koyalım ve ısıtalım. Isıtalım. Şimdi çay da ısındı. Bunu da bardakları boşaltayım. Şöyle başka bardağı boşaltayım. Tamam. Şöyle boşaltayım öbürküsüne de. Psst. Tamam. Şimdi kahvaltı hazır olduğuna göre götüreyim hepsini. Çok lezzetli anneciğim. Teşekkür ederim kızım. Sen neden yemiyorsun anne? Kızım çünkü ben aç değilim. Aç değilim demeyelim de. Yalan söylemeyelim. Ben yemeğimi yedim. Nasıl? Babam da mı yedi? Evet, o da yedi. Anneciğim nasıl olur ya? Siz nasıl erken kalktınız öyle? Evet, e, bir saat her zaman beşte kalkıyoruz. Anneciğim sen benden nasıl sırlar saklıyormuşsun? Evet kızım, bazı sırlar saklıyorum. Neyse anne. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Hmm. Anneciğim çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık. Benim gitmem lazım hemen, tamam mı? Kızım, ama ya gitmesen ne güzel olurdu. Ama gitmem lazım anne. Ben seni yolculayayım. Hadi gel gidelim. Abla ben seni yolculayacağım. Benim de miyim bitti anneciğim. Tamam hadi sen de gel. Abla gitme. <laughs> Hoşça kal anneciğim. Hoşça kal kızım benim. Hadi hoşça kal anne. Hoşça kal. Ben de hoşça kal yok mu? Hoşça kal sana da. Gitme, gitme. Gitmem lazım. Akşama görüşürüz. Akşama mı? Ah. Kızım abartma. Hadi hoşça kal. Hoşça kal anne. Çantamı alayım. Çantalar böyle dursun. Ve şimdi kolyeye basalım ve gidelim. Ding.
Ah, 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 geldim. Ah, ah, ne kadar güzel. Ah, gökkuşağı çıkmış. Kurbağalar, balıklar. Hepsi muhteşem. Ay kurbağacık, sen çok tatlısın. Rak, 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 rak. Aa, çok tatlı. Balık gel buraya, çok güzelsin. Blak, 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 blak. Oh, sen de gel küçük balık. Gitmem lazım. Sen konuştun mu benimle? Gitmem lazım. Sen benimle konuştun mu? Yoksa ben benim başka kulaklarım mı var? Yani benim kulaklarım sağır mı? Ne oluyor ya? Gitmem lazım. Burası değişik bir dünya. Nasıl? Evet biliyorum, burası değişik bir dünya. Bu kolyeyi de bana bir arkadaşım hediye etti ve böyle şeyler ortaya çıktı. Gitmeyi biliyor musun? Buradan sen gitmek ister miydin? Hayır, buradan gitmek istemezdim. Benim dünyama gelmek ister misin? Sen kendi dünyanda da böyle misin? Hayır. Ben nasılım ki? Benim tipim mi değişik? Burada ayna varsa gösterir misin? Ayna yok. Ama sana bir e, sihirli boyut aynası açabilirim. Tamam, aç. Hemen geliyorum, orada açayım. Psiu. Açtım. Hadi gel. Tamam. Aa, tipim değişmiş. Aynı anda bu arada çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Ama benim gitmem lazım. Yine görüşürüz. Geleceksen tabii.
Her gün geleceğim senin için. Oh, seni çok sevdim. Burada ne kadar güzel bir dünya var böyle. Aslında her gün buraya geliyorum da. Bugün en çok güzel bir gün oldu. En güzel günüm oldu. Ee, o kelebek. Ne? Kelebek. Çok güzeller. Ah, ah, sen de buradasın. Sen de buradasın. Sen de bir tane buradasın. Aa, burada da bir tane var. Aa, bu da mor. Aa, burada da mavi var. Burada da pembe var. Aa, burada da turuncu. Aa, burada da burada da yeşil var. Çok güzel. Rak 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 rak. Kaçma, kurbağa olamaz. Rak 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 rak. Oh, geldi. Rak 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 rak. Hmm, galiba rahatsız etmeyeyim küçük kelebekler. Hadi sizinle şurada eğlenelim. Ay, çok tatlı bu. Aa, çok tatlı. Ben çiçek toplayacağım, tamam mı? Tamam. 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 Ya buradaki herkes benimle konuşuyor. Bütün hayvanlar benimle konuşuyor. Neyse şurada çiçek toplayayım. Hmm, burada çok güzel bir çiçek var. Ay düştü. Bunu alacağım. Hmm, şöyle. Tamam. Çok güzel oldum. Ama uf, üşümeye başladım. Gökkuşağı çok güzel. Ben gideyim artık. Balıkçık neredesin? Balık, balık, balık. Balık. Balık neredesin? Balık.
Ah, balık buradasın demek. Nasıl, nasılsın? İyiyim. Ama benim suda, ben suda yaşıyorum. Özür dilerim. Ben gidiyorum ama hoşça kal. Tamam, hoşça kal. Hoşça kal. Gidiyorsan bir daha gel. Lütfen bir daha gel. Hoşça kal. Bir daha gelmeni bekliyoruz. Sana mektuplar sunacağız. Hoşça kal. Sana bir şeyler yollayacağız. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Kurbağacık, sana da hoşça kal. Rak rak. Hoşça kalın. Yarın yine geleceğim. Aslında gelmeyeceğim. Yarın cumartesi. Hoşça kalın. Ah. Ah, gelmişim. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Çık. Aa, kızım merhaba. Merhaba anneciğim. Akşam oldu mu? Oldu. Nasıl oldu? Olmamış. Oldu. Oldu. Aa, ol, o. Ah, çok az kaldı akşam olmaya. Tamam anneciğim, anladım ben. Çantamı çıkarayım. Asayım. Asmayayım ya da. Şöyle dursun. Abla sen mi geldin? Canım ablam benim. Ee, canım kardeşim. Dur bekle. Ee, dur bir içeri gireyim. Ah. Ablacığım ama seni çok özledim ya. Ben sarılmaktan duramıyorum. Oyun oynamak istiyorum seninle. Oyun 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 oyun. Oyun oynamak istiyorum. Tamam oynarsın. Bekle. Ah. Dur bekle, oynarsın. Ah. Dur. Nereye gittin? Bekle. Ee, dur. Merhaba arkadaşlar. Ben L P S Minişlerim kanalından Pompon. Bugün size Minişler Gizli Dünya diye bir video çektik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bu videonun ikinci bölümü, üçüncü bölümü ve dördüncü bölümü de olacak.
Haftaya cumartesi günü görüşürüz. Hoşça kalın.